Ya tatlar da çok güzel görünüyor. Canım ne çekti be. Cepte de beş kuruş desen yok.
Canın çekti para yok değil mi?
Sen nereden biliyorsun? Sen kimsin?
Ben fakir adamı yüz kilometreden tanırım be.
Valla canım çekti ama beş kuruş para yok.
Ya benden olsun. Ben ısmarlayayım.
Sen de pek zengin birine benzemiyorsun.
Paranın ve imanın kim olduğunu Allah bilir.
Allah Allah. Ne iş yapıyorsun?
Benim organizede fabrikam var.
Ya yürü git işine bak lan. Fabrikası varmış.
İnanmıyor musun?
Ciddi misin sen?
Arayayım mı şoförüm?
Allah Allah. E şimdi, şimdi ne yesem ödeyebilir misin?
Tabii tabii ne demek sana hepsinden yiyebilirsin istediğinden.
Öyle mi? Bak. Sonra oyun bozanlık yok.
Ye baba ye diyorum.
İyi bakalım. Öyle. Hmm. Böyle halkayım.
Ye ye.
Tamam. Tulumbadan da yiyebilir miyim?
Baba.
Şundan.
Bundan da ye.
Allah yaşadım.
Başka da yiyebilirsin.
Bedavadan karnımı doyurdum. Ola kesene bereket sayende zatıyla karnımı doyurdum.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Güzel miydi?
Eyvallah eyvallah. Oo çok güzel çok güzel.
Abi afiyet olsun.
Sağ ol abim, Allah razı olsun. Borcumuz ne kadar abi?
Benim ne işim var lan burada?
Sen ne biçim konuşuyorsun ya koskoca fabrikatörle?
Sen dalga mı geçin Allah için? Bu adamın neresi fabrikatörü ya? Elazığ'da ruh sağlığında beş yıl orada yatmış. Yüzde doksan raporludur ya. <laughs>
Ne? Şaka mı bu? Lan adam kaçtı gitti. E? O kadar yedik. Hesap ne olacak?
Ne olacağı var mı? Sen ödeyeceksin tabi.
Ben ödeyeceğim olur mu? Polise şikayet edeceğim onu.
Polise şikayet etsen ne olacak abi? Yüzde doksan zaten raporu var. Cezaevine girmez ki.
Ulan bende beş para desen yok. Ne yapacağız şimdi?
Ben anlamam kardeşim. Yediniz içtiniz hesabı ödemediniz. Eğer sen vermezsen ben seni polise şikayet edeceğim.
Yapma abim benim. O da beni kandırdı gördün. Beş kuruş bende yok.
Bana ne kardeşim? O kadar yediniz içtiniz zıkkımlandınız. Bana mı sordunuz?
Abi bu işin başka bir olur yolu yok mu?
Sen gel arkaya, ufak bir iş var. Onunla ödeşiriz seninle. Kafanı yorma.
İyi peki başka da çaremiz yok zaten. Ulan girdiğimiz şu hallere bak ya. Tuvalette temizlerim. Selam.